Merhabalar, bu videomuzda <clears throat> Excel, Microsoft Word Excel ile ilgili tıkladığımızda böyle bir şablon açılıyor. 365'e Excel Office 365. Burada boş çalışma kitabı var. Burada formül öğreticisi var. Birçok boş şablonlar var. Kendiniz buradan herhangi bir şeyi seçebilir. Ama biz şimdilik boşla başlayacağız. Şurada diğer şablonlara da bir göz attırayım size isterseniz. Hazır şablonlar. Formüllerle çalışma var. Pasta grafiklerinin ötesine geçme vesaire vesaire. Bakın takvim şeklinde olan var. Biz yeni başlayanlar için işlediğimiz için boş bir tablo seçeceğiz. Aynı zamanda burada planlayıcılar, izleyiciler, listeler, bütçeler, grafikler, takvimler gibi hazır şablonlardan tıklayıp seçebilirsiniz. Biz boş şablonu açalım. Evet, burada zaten bir önceki dersimizde Word ile ilgili dersimizde de giriş, ekle, sayfa, yazı düzeni, yazı boyutunu falan işlemiştik. Bu yazı boyutu, yazı karakteri, kalın yapma, başlık gibi seçenekleri Word videomuzdan izleyebilirsiniz. Şimdi Excel tablomuz neden böyledir? Excel tablomuzda adı üstünde Excel, burada hesaplama işlemleri, grafikler, şablonlar yapabileceğimiz için tasarlanmıştır. Excel'de yazı yazma için bir tasarım yoktur. Yani ağırlık formüllü işlemler yapabilmektir. Mesela burada otomatik toplamayı öğrenelim şimdi hep birlikte. Şurada bir fiyat penceremiz olsun. Ne diyelim? Gelişi, malın gelişi olsun. Malın geliş fiyatı. Burada malın satış fiyatı olsun. Burada kar kısmını görelim. Burada da stokta ne kadar malımız var onu bilelim. Burada da stokta ne kadar kaldı Onu bilelim. Şimdi arkadaşlar biz de bir mal olduğunu düşünelim. Ne olsun bu? 10 adet hoparlör olsun. Bundan 10 tane var. 10 adet hoparlörümüz var. Malın cinsi hoparlör. Burada kalan otomatik bize çıkacak arkadaşlar. Bunun yerini değiştireceğim. Şimdilik yazdım. Stoğumuzda 10 tane var. Şuraya da şöyle yapalım. Buraya satış adedi diyelim. Satış adedi. Şuraya da kalan diyelim. Stoğumuzda kalan. Stoğumuzda kalan. Şimdi şöyle bir basit bir tablo yapıyoruz. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Önce malın geliş fiyatını bilelim. Ne kadara geliyor bize mal? 1 liraya gelsin. Malı ne kadara satıyoruz? 1 lira 20 kuruşa satıyoruz. Burada karımızı ne yapacağız? Otomatik belirlemesi için bir ürün sattığınızda burada Shift eşittir diyoruz. Malın satış fiyatı, yani şunu seçiyoruz. Bunu CTRL'ye basarak seçeceğiz. CTRL bu tablodayken Shift eşittir dedikten sonra malın satış fiyatı diyeceğiz. Yani şu kademeyi seçtik. B2. Burada eksi diyoruz. Malın geliş fiyatı seçiyoruz. Yani A2. Enter'a basıyoruz. Bakın buraya karımızı otomatik hesapladı. Şimdi bu formülü biz bu şekilde uzatabiliriz, otomatikleştirebiliriz. Yani ben şunu şu şekilde yaptığımda bu tablo otomatikmen aşağı bu formül kaymış olur. Yani bir malımızda bizim ne olsun? Bir geliş fiyatı 5 liralık bir mal alalım. Bakın bunu 5 lira 50 kuruşa satalım. Bakın karımız 0.5 kuruş olarak buraya yansıdı. Şimdi burada stok adedi de buna da 20 diyelim. Buna da ne diyelim? Adaptör diyelim. Adaptör dedik. Şimdi satış adedi. Yani bizim stoğumuzda 10 tane var arkadaşlar. Stoğumuzda 10 tane var. Biz bu arkadaşa bir tane sattık. Buradaki formülü nasıl yapacağız? Stoğumuzda kalan adedi öğrenmek için şimdi şuraya stokta kalan adet. Stokta kalan adet. Ben buraya not almıştım. Bunu çıkıyorum. Stokta kalan adedi bize vermesi için şöyle sütunlarınızı genişletin. Buraya shift eşittir Stok miktarı B2 eksi satış adedi enter. Yani biz ne yapmışız? Bir tane satmışız. Şimdi stoğumuzda kalması gereken ne kadar kalmış? 9 tane kalmış. Bakın otomatik düştü. Şimdi burada adaptörü yapalım bu şekilde. Adaptöre gelelim. Aynı şekilde bakın formülü buraya uzatacağım. Bakın. Burada bizim stok adedimiz 20 tane gözüküyor. Bakın. Satarken şimdi biz 5 tane sattık diyelim. Burası otomatik 15'e düştü arkadaşlar. Burada ne kaldı? 15 tane stokta kalan malımız var. Bu ilk gelişi. Şimdi toplam karımızı bizim hesap etsin. Şurada bugünlük satışta ne yapmışız? Toplam satış diyelim. Toplam satış. Toplam satışı yapmamız için ne yapacağız arkadaşlar? Biz buraya shift eşittir. Buradakini satış adediyle çarpacak. Yani bu çarpı bu. Enter. Şimdi bu formülü uzatacağız. Bunların hepsini buraya yansıtmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Evet. Ne dedik? Bununla bunun çarpımını bize versin. Biz 1.2 liradan bir tane satış yapmışız. Bu neyin satışı olsun? Hoparlör. Bugünkü hoparlörden gelen satış. Bu böyle olsun arkadaşlar. Şimdi buraya bugünkü adaptörden gelen satış diyelim arkadaşlar. Şöyle buraları düzenleyeceğiz sonra göstereceğim size. Buna da shift eşittir. Ne diyoruz arkadaşlar? Bu yani B3 çarpı F5. 5 tane satıldı. Bu bizim. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu topluyoruz. Otomatik toplama yapacağız arkadaşlar. Bakın otomatik toplama şuna bastığınız anda toplar. Bu bugün bizim bugünkü ciromuz.
Ciromuzdan 28.7 liralık ciro yapmışız. Burada 5 tane hoparlör satmışız. Bir tane de 5 tane adaptör, bir tane de hoparlör. Peki şimdi bugünkü karımızı bize versin. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bugünkü karımızda burada hoparlörden gelen kar olsun. Şuraya yazalım. Ya da toplam karımızı biz alalım arkadaşlar. Onların hepsine girmeyin. Toplam kar. Bunları parça parça yapabilirsiniz. Yaparsanız parça parça her ürünü kontrol edebilirsiniz. Biz şimdi toplam karı göreceğiz. Toplam karı da nasıl hesap edeceğiz? Toplam karımızı bakın buraya shift eşittir dedik. Bizim karımız hoparlörde ne kadardı? 0.2 burası. Çarpı diyoruz. Ne kadar satmışız? Bu bir tane. Enter diyoruz. Bizim 0.2 lira karımız var arkadaşlar burada. Bu hoparlör. Buraya da adaptörü koyalım. Yine shift eşittir. Bizim karımız burada 0.5 kuruş. Burada çarpı, bakın formül penceresinde çarpı kaç tane satmışız? 5 tane satmışız. Enter. 2,5 lirada adaptörden kar etmişiz. Adaptörden gelen. Şuraya düzeltme yapalım. Hoparlörden gelen. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burayı da toplayalım arkadaşlar. Otomatik gelelim buraya. Topladık. Bugünkü bizim toplam karımız 2.7 lira. Şimdi bunları biçimlendirelim arkadaşlar. Bunları yaptık. Evet. Ama bir düzene sahip değiliz. Bunları düzenlemek için şöyle burada bakın şurada çizme kenarlıklar var. Bunu bir kere şöyle hepsini bölelim. Ya da CTRL Z diyelim. Bu yaptığımızı geri alalım. Bunu böyle kalın yapalım bu şekilde. Şu araları ayarlayalım. Ayarladıktan sonra şimdi bizim nedir arkadaşlar? Şunları böyle sıkıştırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şu şekilde. Burayı şu şekilde yapalım. Aşağıdaki çizgileri de silmesin. Bunları daha düzenli yapabiliriz. Ben basit bir şekilde size anlatmak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Basit bir şekilde anlayın diye. Satış adedini kısalım. Bu kadar. Buradan çekip kısıyoruz. Yani onu gösteriyorum aynı zamanda. Stokta kalan. Evet. Şimdi toplam karımızı gördük. Toplam satışımızı da gördük. Şimdi bunları önce şurayı hücreleri biçimlendirelim. Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyelim. Bunun ne olduğunu, bu bir sayı. Değil mi? Sayı diyoruz buna. Normal bir sayı. Olduğu gibi kalacak yani bu şekilde. Ama bunu bakın yanına sıfırları koydu. Onları kaldırmak için ne yapıyorsunuz? Şu ondalık basamak sayısını sıfıra düşürüyorsunuz. Burası 1 oldu. Şimdi müşteri satış fiyatı. Burada ne yapıyoruz? Yukarıda oka tıklıyoruz bu şekilde. Bakın burayı böyle yapıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Hücreleri biçimlendir. Bu nedir? Bir para birimi. Para birimi TL simgesini koysun. Bu şekilde. Burada bizim karımızı aynı hücreleri biçimlendirmek için sağ tıklıyoruz. Yine para birimi diyoruz. Evet. Burada stok. Bu nedir? Bu sayı olduğu gibi kalabilir. Olduğu gibi kalabilir. Bakın burada özel vesaire yüzde oranı, bilimsel, kesir, genel birçok şey var arkadaşlar. Bunları burada hangisi ise hangi birim uyuyorsa onunla biçimlendirebilirsiniz. Biz burayı da boş bırakıyoruz. Burada zaten yazıyla yazıyoruz. Satış yine adet, stokta kalan adet. Bunlar da adet. Şimdi yukarıyı bu şekilde biçimlendirerek. Bakın öncelikle şöyle göstereyim size. Evet, bakın şimdi biz bu şekilde düzenlemezsek, şu üst tarafı düzenledik. Düzenlemezsek çıktımız nasıl olur? Dosya, yazdır. Bakın şuraya geliyor. Bakın bu şablonsuz oluyor. Üst tarafı ne yaptık? Kalın bir şekilde böyle biçimlendirdik ama aşağılar bu şekilde kılavuzsuz çıkacak. Ne yapacağız bunu? Geliyoruz buradan. Biz bunları nasıl biçimlendirelim? Şöyle seçelim. Bu kısmı giriş diyelim. Şurada dört kenarlık her tarafı bu şekilde çizsin arkadaşlar. Şurayı ne yapalım? Hoparlörden gelenle hepsini bu şekilde ayıralım. Yalnız şunu kalın yapalım.
Bakın aynı şekilde burada. İsterseniz bunu da şöyle yapalım. Kenarlıkları yapalım. Toplam karımızı sadece bir kalın çerçeveyle çizelim. Bakın ne oldu şimdi? Dosya yazdır dediğimizde gördünüz mü? Çıktınızın şekli bu şekilde olacak arkadaşlar. Şurada bir silik bir yer gözüküyor. Bakın orayı hemen düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Bu sayfamızın dışına taşmış arkadaşlar. Şimdi biz şurayı tutalım. Şöyle seçtikten sonra bakın şu 4 tane ok işareti olacak. Toplam bunu tutalım, buraya alalım. Bunu seçelim. Aynı şekilde bunu da buraya alalım. Bu formüllerle beraber buraya geldi arkadaşlar. Şimdi hiçbir sıkıntı olmadan aynı şekilde devam edecek bu. Yani toplam satışlarımızı şunu bunu göreceğiz. Şimdi farklı yöntemlerle de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şeyler yapın, öğrenirsiniz. Bakın yazdır dediğimizde bu sefer o çizgi gördüğünüz gibi geldi, düzeldi. Şimdi bunu basit formülle de şöyle de isterseniz bir anlatayım. Bunların hepsini sildik arkadaşlar. Hepsini. Buraları sildik. Bakın bunlar kaldığı zaman buraya geliyorsunuz. Sağ tıklayın. Pardon, şuraya gelin. Şu boş olan şeyi seçeceksiniz. Boş. Bakın kenarlık yok. Seçtiğiniz zaman burası gidiyor. Eski düzene geliyor. Yani hücreleri kaldırmayı böyle yapıyorsunuz. Şimdi bunu farklı yöntemle nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi bizim satış fiyatımız bunlar. Bununla bizim işimiz yok. Bizim karımız bunlar. Karımızı bir toplayalım. Seçin. Otomatik toplam. Burada satış adedini toplayalım. Bakın. Satış adediyle bizim burada işimiz var. Toplayalım. CTRL Z diyelim. Seçtiğiniz en son kutucuğa toplamı yapar. Şu kutucuk seçili olan en son kutucuğa toplamı atar. Buraya biz ne yapıyoruz? 0,70 kuruştan 6 tane mal satmışız. Bizim ortalama karımız burada görebilmek için şunu yapacağız. Buraya bir formül penceresi ekleyeceğiz. Ne yapacağız? Bizim paramızın ne kadar kar ettiğimizi buraya da yazsın. Her üründen ettiğimiz kar. Her ürünün karı diyelim. Bakın. Buraya shift eşittir. Shift eşittir.
Bu ürünü 0,70 kuruştan çarpı bir tane sattı. Enter. Buraya bunun karı geldi. Şimdi şuradaki formülü bakın uzattığımda buranın formülü de atacak. Nasıl uzatıyorduk? Bakın şu şekilde artı işareti geldiğinde aşağı doğru çekin. Bakın buradaki ürünümüzden de 2,5 lira kar etmişiz. Şurayı silelim. Şuna gerek yok. 2,5 lira kar etmişiz. Ne yapacağız? Günün karını görmemiz için burayı komple aşağı kadar çekiyoruz. En son kutucuğu toplam diyoruz otomatik. Bugünkü bizim karımız 2.70 TL. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu her türlü şekle yapabilirsiniz. Her türlü şeyde yapabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Ne öğrendik burada? Toplama, çıkarma, kendi kendimize basit bir tablo kurup hesaplamalarını yapabilmeyi öğrendik. Umarım öğrenmişsinizdir. Sorularınız olursa sitemizde ve YouTube kanalımızda bulunan yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Sorularınızı memnuniyetle cevaplarız.